Bugün Oyun Kralı'na hoş geldiniz. Bugün yine bir Eren'le Minecraft çekiyoruz. Furkan da yanımda, Furkan'la Minecraft çekiyoruz. Furkan da yanımda.
Evet merhaba. Hmm, yine ben çekiyorum. Ana Eren.
Efendim.
Ay şey bölüm oluşmadı. Heh şimdi olmuş.
Bir şey söyleyeceğim. Yemeğin var mı senin?
Oha pis kastı pis kastı.
Yemeğin var mı senin?
Var abi.
Çok hiç canım yükselmiyor ki abi. Niye ki?
Ay, zor değil ya abi. Sana e, pişmiş tavuk etini chest'e koyuyorum. Al. Al.
Dur abi.
Chest'te pişmiş tavuk eti.
Sağ ol. Domuz da var.
İki tane pişmiş. Ana minik domuz. Büyür keseriz. Abi madene gitmiştik öbürkü bölümde. Kalmıştım.
Aynen öyle.
Ama bu sefer öldüm ben. Sonra ama fazla eşyam yoktu ya zaten. Öl, onu bura nere la? Burası çok tuhaf bir yarı. Bura nere? Benim kazdığım yerim buralar.
yirmi iki tane redstone'umuz var.
Hayır. Yemin et. Oha. Eve geliyorum. Allah acayip pis kasıyor Eren.
Şimdi benim canım doldu.
Hı, benim.
Bu akşam zombilerle kapışacağız arkadaşlar.
Benim canım hala dolmadı, neyse yemek yiyorum ben. Dolmuyor benim canım.
Dolmuyor mu?
Aynen.
İleride doluyor. Benim bir dolu, full dolu.
Benim full dolmadı.
Şimdi akşam olsa hemen çok iyi olur.
Kaç? Aynen bence de.
Çünkü zombilerle yapacağız. Dur.
Oo sekiz.
Demirlerle kılıç yapalım.
Hadi iron chest plate yapıyorum ben.
Hayır, chestplate yapma.
Ne yapayım?
Kılıç yapacağız.
Abi zırh falan da yapam ya. Allah özür.
Kılıç art, artar, artarsa iki tane ıı, ağaç yapalım.
on tane demirimiz var.
Tamam, versen bana
Nasıl verdi?
chest'e koy.
Çekil. Ana bir canım kaldı senin yüzünden.
Özür. Nerede chest? Dolu.
Dur.
Hadi koy. Bir tane daha chest yap.
Neden?
Ben sana da, odun var bak chest'te.
Odun var mı? Tamam.
Hı hı. Dur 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 dur.
Abi bir canım var ya.
La çekil.
Ana geberdim.
Çekil dedim o kadar. İyi ki de eşyam yokmuş. Ha varmış. Ha yokmuş la. Hiç eşyam yokmuş oğlum.
Var. Var.
Yok.
Kılıç vardı.
Hiç almadım valla.
Aynen. Oha. Oğlum niye hep yarıklı yere geldik biz ya?
Al bu bak kılıç, kılıç şurada.
Oğlum çok güzel bölüme gelmiş. Her yer maden ve yarık.
Kılıcı al.
Alacağım.
Buldun mu?
Alacağım. Demir kılıç yapsam bunu.
Yapacağım.
Oha. Neden durduk yere canım gidiyor ya? Açlığım da full oldu. İyi. Geberdim iyi oldu. Ama fena taktın ha bana. Oğlum demirlerle demir kılıç yapsana.
Yapıyorum.
Bu arada benim saçım gerçekte de kahverengi. O yüzden kahverengi yaptım. Ve gerçekte de böyle.
Al şu boku. Bir tane daha chest yap. Ya çekil.
Ana. Ya durduk yere vuruyorsun ya.
Ya kaçıyor. İki tane kemiğimiz var. Al şu boku. Boku içine koydum ben.
Aldım.
Şunu koyalım. Bak. Al. Bir de kılıç koydum.
Aldım. Tahta baş kılıcı koyar. Ya da yedek kalsın ya.
Bir tane chest yap.
Ne?
Chest. Bir tane.
İyi tamam. Chest'e kaç şey gerekiyor?
Bir tane, iki, üç tane ağaç kes ya.
Ee, kaç? Dur bakalım. Ya ne oluyor ya? Bayağı bir lag var ya.
Hayır.
Aynen çok lag var. Ne oldu lan? Ana oyundan çıktım.
Niye?
Lagdan bilmiyorum.
Bakayım.
Allah oyundan çıktım. Neyse.
İnanmıyorum.
Allah yanlışlıkla oyunlar games'e girdim.
Nasıl?
Neyse. Öf çok ana ne oldu lan?
Gel koçum.
Ana ana ana.
Gel koçum. Ne oldu lan?
Ne oldu?
Ana ana dedi mi? Üç tane ünlümüz var.
Bir, iki.
Bir tane daha chest yap.
Şey yaptım. Nereye koyayım? Şuraya koyayım. Tamam koydum.
Şimdi ne yapacağım ben biliyor musun?
Ne yapacağım? Abi bayağı kasıyor ya. Sen de, sen de. Abi bana da demirden kazma yapsana.
Peki. Demir olsa yapacağız da.
Öf.
Demirimiz yok. Çıkarız madene ya. Bugün. Ya yarın.
E ne yapacağız biz? Niye bu bu kadar eşya aldık?
Ben şimdi ağaç yetiştiriyorum.
Evet. Ne? Tamam.
Ağaç şeyin var mı?
Ne?
Tohumu.
Ağaç tohumum yok.
Hı, dur.
Kaç dakika olmuş?
Daha on dakika.
Ee, nereden bakıyor?
Dur bitiremem hadi.
Evet.
Dur bir dakika.
Bu bölümde ne yaptık?
Bu bölümde ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık. Madene gittik. Hiçbir şey yapmadık.
Aynen.
Ama yapacağız diğer bölümde.
Oo. Aynen. Diğer bölümde ne yapalım? Ona karar verelim şimdi.
Diğer bölümde zombi yapacağız.
İyi, tamam.
İyi günler, iyi oyunlar.
Bir dakika bir dakika. Selfie mi çeker mi çekmiyor mu?
He, gerek yok.
Tamam. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.